Bir emaneti AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak almış bulunuyoruz.
Bayrampaşa İlçe Belediye Meclisi'nde belediye başkan vekilliği seçimleri gerçekleştirildi. Dördüncü turda 37 oyun 19'unu alan Cumhur İttifakı'nın adayı AK Partili İbrahim Akın kazandı. Böylece Bayrampaşa Belediyesi CHP'den AK Parti'ye geçti. Bayrampaşa Belediye Meclisi Meclis 1. Başkan Vekili İbrahim Kahraman Başkanlığında belediye binasındaki meclis salonunda toplandı. Toplantıda Başkan Vekili seçimi CHP grubunca meclis üyesi Recep Öztürk, AK Parti ve MHP grubunca ise AK Parti meclis üyesi İbrahim Akın aday gösterildi. Gizli oylamada adaylar için ilk iki turda 3'te 2 salt çoğunluğu tekabül eden 26 sayısı arandı. İlk turda Cumhur İttifakı adayı Akın 19, CHP adayı Öztürk ise 18 oy aldı. İkinci turda ise oturumu yöneten Meclis 1. Başkan Vekili Kahraman, AK Partili aday İbrahim Akın'a verilen bir oy yazım hatası gerekçesiyle iptal etti. Bu turda her iki aday da 18'er oy alarak bir oy geçersiz sayıldı. Yapılan itiraz ve tartışmaların ardından geçilen ve 20 oyun arandığı 3. turda Cumhur İttifakı adayı Akın 19, CHP adayı Öztürk 18 oy aldı. Dördüncü turun sonunda Cumhur İttifakı adayı Akın başkan vekili seçildi. Akın teşekkür konuşması için başkanlık kürsüsüne çıktı.
Mutluluğu bize nasip eden Yüce Mevla'ya şükürler olsun. Bu dava bitmedi, bitmeyecek, durmak yok, yola devam diyorum.